Tişörtlerimize baskı alacağız. Ne yapacağız?
Baskı alacağız. Elimizde bir tane açık renk ve 4 tane kadar da koyu renk tişörtümüz var. Bir tane Tişört baskı.
Tişört baskı.
Bir tanesini kumaş boyasıyla deneyeceğiz. Heyecanlı mısınız Rutkay Bey? Çok uzun zamandır Atölye Merdiven tişörtü istiyorsunuz.
Evet. Atölye Merdiven tişörtü istiyorum. Atölye Merdiven de getirmiyor tişörtü. Ben dedim ki yani böyle olmaz, ben kendim yapacağım. Benim sırtımda ne yazacağı belli. Selam Eğri.
Her şeyden önce soyuyoruz. Çok dikkatli bir şekilde.
Bakalım ne çıkacak. Kapıdan kim gelecek? Gelelim müziğini böyle de verin.
Heh, bak merdivenimiz çıktı bile.
Sen işte çalış.
Şimdi T'mizi çıkarıyoruz.
Arkadaşlar burada tişörtlerimize baskı alacağız.
Hop. Yapılan tişörtler birkaç yıkamaya dayanıyor. Hadi baskı dayansa bile zaten tişört dayanmıyor. Önceden aldığım 10 yıllık tişörtler var. Hala giyiyorum. Zerre bir şey olmamış.
Nerede o eski tişörtler diyebilir miyiz?
Pörsümemiş. Bence öyle diyebiliriz. Başlığı olsun. Nerede o eski tişörtler olsun.
Buradayım ve buradayım diye çıkan birisi olur mu?
Valla böyle eski grup tişörtlerim hala daha giyiyorum ve hiçbir şey olmadılar. Geç.
Ece eski Anadolu rockçıydı da.
Allah Allah Allah. Ha, güzel oluyor be.
Ne?
Transfer şeyini getirmemişiz. Bantla deneyeceğiz. Dedim. Keşke öyle bir hata.
Niye bandı ya? Direkt hepsini böyle yapıştırırsın.
İçindekiler ne olacak tatlım?
İçindekiler kim?
E'lerin ortaları falan. Merdivenin ortası. Tamam ben halledeceğim şimdi. Merak etme.
Merak etmiyorum.
Yaptık.
Bende Ece ölçek var. Ya. Bum. Sence ne kadar şey olsun? Aşağıda. Evet, solda olsun.
Kalbimizde mi olsun? Şimdi bantımız. Normalde bu da bantla yapılmıyor tabii ki de. Biz transfer şeyimizi atölyede unutmuşuz.
Transfer sıvımızı aldık. Dövmeyi bekliyoruz. Allah'tan bizde Ece var. Her şeyden her şey yapabilir. Bu bandı nasıl çıkaracağız?
Ha? İyi çıkarız şimdi.
Hayda, bir duruşa bak.
Bunu zaten ben demin üstüme yapıştırmıştım kotuma şeyini alsın diye. Emme.
Pardon, ben ayağımı çekiyorum. <laughs> Sana bakmaktan heyecandan şey yapamadım. Kameraya nereye bakıyor diye ayağım. Neyse.
Bir anda OnlyFans'e video çekiyormuşsun değil mi? <laughs> Yanlışlıkla.
Arkadaşlar takip.
Allah. Bakalım yavaş yavaş.
Biz bunu niye yaptık onu anlamadım ben.
Şunların yerini kaydırmamak için şeyin içinde negatifler var ya.
Bant da bantmış ama.
Ama bantı çok yapıştırmışım. Daha az yani tutmayacağını düşündüm bir an.
İşte arkadaşlar baskımız bu kadardı. Size
Kanalımıza abone olmayı ve
<laughs> <laughs> Ve bildirimleri kendi sağlığınız için kapamayı. <laughs>
O zaman kanalımıza abone olmayı değil, kanalımızdan abonelikten çıkmayı, dislike atmayı unutmayın. <laughs>
One eternity later.
O zaman bir alkış alabiliriz.
Hayda. Ne oldu bu ya? <laughs>
Şimdi. Arkadaşlar bu kadar da. <laughs> Hep aynı espri.
Hayda. Eski linol baskıcılardan kim kaldı? He?
Sen be sen. Bence oldu tatlım sanki.
Vay be. Hadi bakalım.
Var mı şey?
Bekletelim biraz yoksa çekeyim direkt.
Bence kurusun. Bu kurusun bir yerde.
Tamam bunu
Biz diğer modellerimize geçelim.
Baba.
3 saatlik geyiğimizi kaydetmemişiz.
Vallahi billahi daha demin 1,5 saat güzel espriler yaptım ya.
Arada bazı adımları kaçırdınız ama zaten yapım şeyleri de öyle olmaz mı?
Ben size <laughs> mantıklı.
<laughs> Hani ben hemen böyle arada <laughs> bitmiş halini şimdi göstereceğim. Tekrar soyuyoruz bunu. Bu sefer buna lorak dökeceğiz. Bunu
Buna Clark da baskı alıcı dökeceğiz mi?
aynen.
Böyle bocalayacağız. İstediğimiz yazı nerede olsun diye.
Rutkay üstüne giydi tişörtü.
Bu detayı niye veriyorsun?
<laughs> Şöyle bir.
Belki altımda kullanacağım bu tişörtü. <laughs> Saçma sapan. Ah oh Türkan'ı yok mu? <laughs> Saçma sapan. Ya şunun güzelliğine, şu asalete bakın ya. Tersten bile güzel ya.
Bu sefer ben yapıştırayım.
Bu sefer sen yapıştır. Gere gere bir tane.
Hı.
Gere gere.
Gere gere.
Yapamayacağım mı?
Yapamayacağım.
Net yamuk oldu.
Canım sağ olsun.
Tabii efendim.
Bir tane daha tişört alırsın kendine. Bir tane daha yaparız.
Oh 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 oh. Benim de Mertel'de şeyim var sanki tişört fabrikam. Allah Allah. Sen ne yapıyorsun orada? Şey gibi radyo şey oluyor ya.
Anadolu Tat 1071. Anadolu Tat 1071. Peki tatlım sağ ol. <laughs> Esprimi böyle ortada bu kadar şeysiz bırakılamazdı.
Yani
Teşekkür ederim.
kimsesiz mi?
Evet. Aman aman.
Sinir hastası geçirenler yoruma şey büyük harflerle as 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 yazabilir.
İzleyenler.
Yani.
Yani bence en az 5 kişi elimden alıp ver ben yapayım demek istemiştir.
Ve 5'in şu an eline kaldı. Yani o kadar kolay bir şey değil bunlar.
İdir ojdir.
Okey. Yeter yeter.
Oh.
<laughs> Lütfen kusura bakmayın. Hani
Bu videoda hiçbir tişört zarar görmemiştir.
ulan ne alakası var, elim sana görmüyor diye düşünüp tişörtü koyuyor, görüyor musunuz? <laughs> Bizdeki böyle öyle mi? <laughs> Bu video diyor tişört zarar görmemişti. Vay benim bir tane vay benim bir tane mi? Tişört zarar görmesin. <laughs> Eller böyle kalmış. <laughs> Tişört zarar görmedi ama diyeceğiz.
Çok köpürtmüşsün Ahmet.
Lan ne yaptım? İki vurdum ya. Aa, birlikte yapmadık mı ya? Daha demin oldu.
Lazım.
Bekletmek gerek.
Evet, bekletip sonra hemen suya şey yapacağız.
Biraz daha mı yapsam acaba? Aha açılıyor. Bak.
Böyle olsa ben bu tişörtten bir bayağı bir alır yaparım. Full.
Bilekliğiniz ne güzelmiş.
Evet arkadaşlar, yeni merdivenimiz bak.
Bu bilekliğimizin ismi Ori. İnternet sitemizden sipariş verebilirsiniz.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Mükemmel oluyor.
Aa evet. Kırmızı açıldı.
Evet, <laughs> kırmızı açıldı, ben beğendim.
Ya umarım alt.
Kırmızı istiyordum lan bir de bir tane. Gerçi ben beyazın üzerine kırmızı istiyordum da.
Siz görüyor musunuz diye bakalım.
Ay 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 ay. Bayağı güzel oldu. Ben okeyim. Oğlum mükemmel oldu bu arada.
Vallahi çok değişik oldu.
Hiç beklemiyordum bu kadar güzel oldu.
Aa, o zaman bir tane daha şey yapalım. Benimkilerden de birini yapalım.
Olur. Hemen kıskandım değil mi?
Çok kıskandım.
Şunu ben bir çekeyim ya normal. Aa, gitmiş lan.
Ay, gitti. Tamam git bence hemen yıka.
Ben bunu yıkıyorum.
Biraz fazla tutmuşuz. Bence bundan biraz daha az tutabilirmişiz.
Evet. Bizim o ilk böyle şey yaparken orada hemen çıkaracaktık.
Evet, direkt yıkamaya başlayacakmışız. Tamam, bu seferki tişörtümüz siyah.
Aa, ortaya mı yapıyorsun?
Yok. Aa, ortaya da olur. Ortaya mı yapayım?
Ama tam ortaya yapman gerekiyor. Storm yap. Storm.
Yok, ölçmeyelim. Nerede bant?
Kalbimden bir... Oh! Ah! Kalbimi söktün aldın he. He.
Hey.
<laughs> Şimdi buraya gel.
Dekan.
Dekan ne?
Onunla benim aramda.
Baskıya gözdağı. Hayda. Bu... Ne yapıyorsun lan? Sürükleyerek mi yapıyorsun?
Ya sen öyle denedin, ben de böyle deneyeyim. Ama çok çabuk oldu hemen.
Bir de git yıka hemen. Evet.
Dım dım. Dım dım. Ece bunu beğen. Yine seninki en güzeli çıkacak değil mi bütün?
Ya kıskanma be kadın, dur. Bir şey yapıyoruz. Aa.
Evet, şimdi gidip 50.000 tane düz renk tişört sipariş veriyorum kendime. Her gün bunlardan giyeceğim. Bunu şimdi yıkamadan önce sadece ütüleyeceğiz. Ve bu böyle kalacak. Kumaş boyası olduğu için yıkanınca çıkmayacak. Nasıl olmuş?
Mükemmel bence. Hemen bir giyineyim üzerimde görün. Bu mükemmel oldu.
Ama biraz daha geride dursana.
Normal baskı gibi.
Evet, şimdi
Artık dümdüz tişört de alındı.
Biraz da sana doğru. Şimdi daha iyi.
Testo Tayland'a geçtin sen. Sırtımda kaşır mısın gelmiş? <laughs> Dan dan dan. Bence bu güzel olacak. Tam benlik dolu işaretlerini de koyduk. Çok koyu olmaz mı ya?
İyi olsun.
Okey.
Çok yanlış bir isim söylesem çok komik olmaz mıydı? Bana değil de Muhammed Ali'ye. <laughs> Muhammed Ali. Ben çok yavaş ve kötü yaptım. Ben kendim yapmak istiyorum.
Kulağımın dibinde.
Tutkay Bey benim yaptığımı beğenmedi. O yüzden kendi yapmaya karar verdi. Bu arada da makinemizin şarjı bitti.
<laughs> Kaybediyor. Ne oldu? Alındın galiba. Zaten önce işine sinecek kardeşim. Ya çok da silik olmaz zaten şu saatten sonra da zaten.
En kötü şeyle düzeltiriz ya bence.
Fırçayla mı?
Şöyle. Ama bence gayet güzel boyanmış.
Yok ya, bence de.
Bu arada denememizi istediğiniz başka tarzı varsa da yoruma yazın. Biz deneriz.
Yani beğenirsek deneriz.
Hani.
Tişörtümüze ne yapacağız başka?
Aynen. Hayır, fikir olarak değil de şey olarak demiştim.
Söz vermeyelim.
Versiyonu. Hani atıyorum akrilik.
<laughs> Sallıyorum değil mi insanları? Biz çok önce batik bir videomuz var.
Yani hani.
Mesela batiğin üzerine böyle bir modifikasyon yaparız.
Hı hı.
Modifikasyon lafını da ilk defa kullanmış oldum.
<laughs> Tarihe geçmesi iyi oldu bu kelimenin.
Aynen. Kendinize iyi bakın.
İşte kendinize iyi bakın, yarın diyeceğiz.
Tamam.